Dışişleri Bakanlığı yeni bir adım attı. Buna göre vize işlemlerini artık devlet kendisi yürütecek. Dışişleri böyle bir birim kuracak. Nasıl olacak biraz incelemeye çalışalım. Her şeyden önce yeni bir yasa teklifi kabul edildi. Buna göre Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı diye bir şey kuruldu. Muhalefet buna itiraz etti. Çok ticari işler için kurulmuş bir şey gibi görülüyor. Dışişlerine gelir kazandırmak, devlete gelir kazandırmak için kurulmuş bir şey gibi görülüyor. Muhalefetten şöyle bir itiraz geldi. Dışişlerini hani böyle ticari faaliyetlere sokup mesleki itibarlarına zarar verebilir diye bir itiraz geldi. Bu itirazlar gelse de sonuçta kabul edildi ve artık bir Dışişleri Teşkilatı'nın Güçlendirme Vakfı var. Henüz tam olarak resmi açıklama yapılmadı. Yine böyle çıkan kurallar, kanunlar biraz karnından konuşuyor. Bir şeyler çıkıyor, biz anlamaya çalışıyoruz. Aslında bu kadar iletişim gelişmişken insanlara bunu açıkça anlatabilirler ama anlatmamayı tercih ediyorlar. Şöyle bir şey konuşuluyor şu an. Bu Dışişleri Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı bir acenta gibi bir vize acentası kuracak ve buna göre artık hani özel şirketlerin yaptığı vize başvuru işlerini artık bu acenta, bu kurum yapacak. AK Parti Balıkesir Milletvekili Mustafa Can Bey bununla ilgili konuştu. Onun söylemesine göre iki bin yirmi üç yılında bu şirketler beş nokta beş milyar lira gelir elde etmişler ve bunun bir nokta bir milyar lirasını da bütçeye aktarmışlar. Görülüyor ki devlet bu bütçeye göz koymuş durumda ve artık nasıl olacağı, içeriğini tam şu an bilmiyoruz. Yani diğer özel şirketler kapatılacak mı? Ona bir rakip mi çıkacak? Bir üst çatı kuruluş mu olacak? Bunu bilmiyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama üzerinde konuşmaya değer. Türkiye'de vize işleri nasıl gidiyor? Birazcık Türkiye'nin niye vize alamadığını, Türk insanının niye vize alamadığını irdelemek lazım. Şimdi her şeyden önce bu doğru mu? Vize alamıyor muyuz? Evet, belirli bir red oranı var. Bu red oranları bir sosyal medya kullanıcısı çıkartmış tablo olarak onu yansıtıyorum şu an ekrana. Evet, insanlar çok şikayet ediyorlar vize alamamaktan. Çok uğraşmalarına rağmen, belge toplamalarına rağmen vize alamadıklarını söylüyorlar. Bunda haklılık payı var. Bunun temel nedenine inmek lazım. Bunun temel nedeni şu aslında. Avrupa Birliği'ne iltica başvuran insanların ülkeleri sıralamasına bakıyoruz. Avrupa Birliği bunu açıklıyor. Mesela iki bin yirmi üç yılında birinci sırada Suriyeliler var. yüz seksen bir bin başvuru. İkinci sırada Afganlar var. yüz on dört bin başvuru. Üçüncü sırada ise Türkiye var. yüz bin sekiz yüz yetmiş iltica başvurusu var. Yani realde aslında şöyle bir şey yaşıyoruz birkaç yıldır. İnsanlar turistik vize başvurusu yapıyorlar. Alıyorlar vizeyi, gidiyorlar ve iltica başvurusunda bulunuyor. Biz kalacağız burada diyorlar. Çeşitli nedenlerle, siyasi olabilir, başka nedenler olabilir. Ve bu çok absürt noktalara gidiyor. Geçti, geçtiğimiz dönemde bu tip haberler izledik. Yani Erasmus'a giden öğrenciler gelmiyor. Mesela biraz daha enteresanı, fuara giden insanlar gelmiyor. Diyelim ki bir şirketin yöneticisi veya çalışanı Avrupa'da bir fuara gidiyor. Baktığın zaman dünyanın en normal şeyi vize alması gerekiyor. Vizeyi de alıyor. E gidiyor, İltica başvurusunda bulunuyor. Şimdi bunlar arttıkça Türkiye'den kaçanların oranı son on yılda giderek artan bir seviyede olduğu için Avrupa Birliği vize konusunda vidaları çok sıkıyor. Yani vize alacak insanın oradaki yetkilileri, vize yetkililerini ikna etmesi gerekiyor. Ben iltica yapmayacağım. Ben sizin ülkenizde kalmayacağım. Tatilimi yapacağım, ziyaretimi yapacağım ve döneceğim diye ikna etmesi gerekiyor. Bu yüzden çok sıkı, bu yüzden red oranları yüksek. Bu yüzden insanlar vize almakta zorlanıyorlar. Yani bu vize hikayesinin temelinde yatan şey aslında bu. Peki devletin bir acenta kurması buna ilaç olacak mı? Bunu biraz sorgulayalım. Ben üç nedeni olduğunu düşünüyorum böyle bir adım atmalarının. Birinci nedeni gelir artışı. Devletin gelire ihtiyacı var. Yani şu an zaten bir para politikası uygulanıyor, bir program uygulanıyor. Sıkı para politikası var. Öte yandan tasarruf tedbirleri alınıyor. Tasarruf tedbirlerini videomuzda, daha önceki bir videomuzda incelemiştik. Onu da göz atabilirsiniz. Yani beş nokta beş milyar olarak açıkladıkları gelirden biraz daha fazla pay almak istiyorlar. Bütçeye gelir elde etmek istiyorlar. İkinci konu, bence şöyle bir plan var bu insanların vize alamaması konusunda. Devlet kendisini bir, bir aracı gibi, bir referans gibi gösterecek. Yani diyelim ki ben başvurdum devletin acentasından Almanya'ya. Devletin acentası alacak benim başvurumu, diyecek ki bak ben, bu başvuruyu ben referans oluyorum. Bu benim adamım. Bu, bunun garantisi benim diyecek. Ve böylece vizelerde bir kolaylık sağlanması hesaplanıyor diye düşünüyorum. Bu işe yarar mı? Birkaç ihtimal var. Biraz işe yarayabilir. Yani devletin arada olması, baskı yapması, niye vize vermediniz diye zorlaması. Çünkü vize alamayan insanların mesela tekrar itiraz hakkı falan bulunuyor. Çoğu insan bunu yapmıyor. Çünkü onun da bir prosedürü var. Devlet belki bunu yapabilir. Yani çok takip ederse vize konusunda bir ilerleme sağlanabilir. Fakat şöyle bir sorun var. Devletin acentasından turistik vize alıp oraya giden insan eğer iltica başvurusu yaparsa, geri dönmezse bu çok büyük bir itibar kaybı ve bütün bu sistemin de zedelenmesine yol açacak. Bu çok büyük bir risk. Devlet için de çok büyük bir risk. Herkes için büyük bir risk. Dolayısıyla bu ne kadar işe yarayacak, nasıl işe yarayacak bunu sahada göreceğiz. Uygulandıkça göreceğiz. Üçüncü konu, devlet makbul bulmadığı, çok sevmediği, çok hoşlanmadığı, yurt dışına çıkmasını sakıncalı bulduğu kişilerin vize başvurusuna kendisi bir engel koyabilir. Diyelim ki devlet beni sevmiyor. Ben Almanya'ya gideceğim ve vize başvurusu yapıyorum. Benim başvurumu o bürokratik mekanizma içerisinde oyalayabilir, yapabiliyorsa engelleyebilir, sümen altı edebilir. Bu tip şeyler olabilir. Ben devletin bu güvenlikçi ve gözetlemeci devlet kafasının bunu da düşüneceğini düşünüyorum. Peki vize sorunu kökten nasıl çözülür?
Açıkçası biraz zor. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir tane mesela görsel düşmüştü. V F S Global'in önündeki insan kuyruğu. İnsanlar vize kuyruğunda gerçekten çok zarar görüyorlar. İşte seksen euro, sadece seksen euro başvuru ücreti ödüyorlar. Böyle havaya verilmiş bir para. Ve vize alamazlarsa bu seksen euro da yanıyor. Dolayısıyla bu soruna çözüm bulmanın aslında temel sorunu Türkiye'nin yaşanabilir bir ülke olması, hiç kimsenin Avrupa'ya iltica etmek istememesi, Türkiye'nin kaçacak bir yer olmaması, Türkiye'nin içinde yaşayanlar için bir cehennem olmaktan çıkması. Böyle olursa eğer işler normale döner, iltica başvuruları çok çok azalır. Avrupa ülkeleri de vize verirken ki bu uyguladıkları sıkı politikayı biraz gevşetirler. İsteyen gider, vizesini alır, turistik vizesini alır, ziyaretini yapar ve böylece sorun çözülebilir. Yani sorun aslında Türkiye'nin içinden geçtiği bu kötü durumdan kaynaklanıyor. Türkiye yaşanabilir bir ülke olursa vize sorunu da kendiliğinden çözülür.
Özellikle sırf daha iyi arabaya binmek, daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi sufli heveslerle ellerin, yani başka ülkelerin, başka toplumların kapısına varanlara acıyarak bakıyoruz.